İyisin değil mi? Ha?
Sen yanımdayken bana ne olabilir ki Thapki? Beni dışarı çıkaracağını biliyordum. Gördün mü? Çıkardın işte.
Thapki çıkarmadı. Seni ben dışarı çıkardım.
Şankar!
Bihan! Aa!
O hayatta.
Ben hayattayım. Bu yüzden çıkabildim. Eğer ölmüş olsaydım şimdi hapiste olacaktın.
Ölümden kurtulmuşsun. Ama benden kurtulamayacaksın. Hemen gidip polise her şeyi söyleyeceğim.
Bihan lütfen hayır. Bihan lütfen polise söyleme.
Ne?
Çünkü ben artık Şankar'ı affettim.
Thapki ne diyorsun sen böyle? Sen onu...
Evet Bihan. Dün Şankar benim yanıma geldi ve olan biten her şeyi anlattı. Uçurumdan düştükten sonra nasıl kurtulduğunu söyledi. Hem biliyor musun Şankar kendi gelip benden özür diledi. Bütün hataları için özür diledi ve Bihan bana şunu söyledi. Sana yardım etmek istiyormuş ve senin ceza almana engel olacakmış.
Thapki ama...
Bihan artık lütfen Şankar'ı affet ve hepiniz de. Hadi gelin Şankar'ı eve götürelim.
Ne diyorsun abla? Onu nasıl affedebiliriz? O seni öldürmeye çalıştı.
Adeti, bu zavallının bizden başka kimi var?
Ben anlamam. Onu eve almayı geçtim, yüzünü bile görmek istemiyorum.
Bihan artık Şankar değişti. Eskisi gibi değil. Bana inan gerçekten.
Thapki kızım, İnsanlara inanmak kötü bir şey değildir ama yanlış insana inanmak çok kötüdür. Lütfen bu hatayı yapma.
Evet Thapki, hadi.
<laughs> Bihan, bak karşında yalvarıyorum. Bir daha asla böyle şeyler yapmayacağım. Hem ben Koş annemle de konuştum. O köye geri döndü. Artık sana hiç sıkıntı vermeyecek Bihan. Lütfen affet beni.
Bihan, bana söz ver. Lütfen Şankar'ı affet. Onu evimize geri alalım. Benim mutluluğum için bunu yapmaz mısın?
Senin mutluluğun için her şeyi yaparım. Zehir bile içerim. Şankar'ı affediyorum. Tamam mı?
Bihaan Pandey, bir belge imzalamanız gerek.
Ben geliyorum.
Aferin Thapki. Sana söylediğim şartı layıkıyla yerine getirdin. Ama sana söylediğim şeyi Bihan'a mutlaka söyleyeceksin. Ben Bihan'ı kurtarabilirim. Ben ona yeni bir hayat verebilirim. Ama karşılığında bir şey yapman gerekiyor. Benim için bir şey yapacaksın. Bihan'a hemen söyle şunu. Yoksa bu mektubu polise teslim ederim. O zaman da senin sonun gelir. İmzala şunu.
Bu ne?
Bu senin sonun demek. İmzaladıktan sonra bende kalacak. Çabuk söyle dedim.
Bihan.
Ne oldu Thapki?
Ben sana bir şey... Ah! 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 Ah!
Thapki! Thapki!
Ah!
Thapki!
Ah!
Abla ne oldu?
Ağrım var.
Baba ambulans çağır. Thapki!
Ambulans çağıralım.
Thapki!
Baba bir şeyler yap.